Kızlar, aç mısınız? Tabakların içinde çikolatadan yapılmış bir şey var. Diğerinde de... Birazdan göreceksiniz. Öyle yoğun bir kokusu yokmuş. Tamamdır. Hadi iki tabakta da neler varmış bakalım. 1, 2, 3. O da ne? Çikolatadan bir telefon mu? Amma da gerçek duruyor değil mi? Hangi telefonun çikolatadan hangisinin gerçek olduğunu söyleyebilir misiniz? Lily bak benimki ne kadar gerçek duruyor. Wow, bu çok şahane. Ne bekliyorsunuz kızlar? Hadi yumulun. Oo, çikolata harika bir şey. Benimki o kadar da lezzetli değilmiş ama. Gülümse Lily, çikolata de. Afiyet olsun kızlar. Wow, bu gerçek bir kaplumbağa mı? Hı? Yoksa çikolata mı? Oo, ama seninki çok sevimli. Merhaba minik şey. Lily, hayır. Şaka yapıyordum ya. <laughs> Oh, iyi bari. O zaman ben kendi çikolata kaplumbağamdan koca bir ısırık alayım. Ne? Tamam, onu yemeyeceğim. Baksana bizim gibi çok iyi arkadaşlar ve ayrıca çok da tatlılar.
Bir dakika. Peki sen aç. Bunları daha önce hiç denememiştim. Dediğine göre 3 kat büyükmüşler. O zaman bir bakalım. Şu muhteşem renklere bak. En sevdiğim renk yeşil. İlk önce hep onları yerim. Ama turuncuyla mor da güzel. Olmaz. Ne aç gözlü. Aklıma bir fikir geldi. Biraz para kazanmaya ne dersin? Olmaz. Sen ciddi misin? Peki sen kaybedersin. Sanırım ben de benimkini açabilirim artık. Mısır mı? Bu hiç yıkanmış mı ne? Eli'ye niye şeker geldi? Bu büyük haksızlık.
Brian, sakin ol dostum. Ha, işte al bunları. Çok kızgınım. Sanırım patlayacak. Ha? Ellie? Ha, evet. Aha. Ne? Gökkuşağı renkli patlamış mısırlar. Bu hayatta gördüğüm en güzel şey. Peki ya tadı? Güzelmiş. Benimle paylaşmak ister misin? Bir tane hak ettim diye düşünmüştüm.
Hangimiz çeviriyoruz? Gözümü kırpmayacağım Luna. Ben de öyle. Gördün mü? Kırpmıyorum. Ah, dayanamayacağım. Pes edeceğini biliyordum. Görünüşe göre sapsarı bir şey çıkacak. Oh, bu şey kafamdan bile büyük. Bu sahiden güzelmiş. Tatlı değil mi? Bende de tatlı şeyler var. Bu biraz komik görünüyor. Böyle çeviriyorum. Ve atıştırma zamanı. Bir saniye. Oo. Hey! Tina, bundan emin misin? Neyse, en azından bu var. Bol limonlu. Daha büyük bir tane istiyorum. Hadi. Buldum. Sadece biraz ısıtmam lazım. Erime zamanı. Hey, görüyor musun? Damla damla akıyor. Kesinlikle işe yarıyor. Artık sonsuza kadar yalamam gerekmeyecek. Süper tatlı bir limonata. Üf. Hey, muzlarımdan birini ister misin? Tina, sen çevir. Ve mavi bana yakışır. Ah, bu şeyler de ne? Bir tahminin var mı? Bana ne çıktı? Mavi kek lollipoplar. Hiç hayır demem. Çok yoğun. Bir dakika, bu da ne? Bu bir mesaj mı? Su şişeleriyle alakalı bir şey mi? Matematiğim hiç iyi olmadı. Sen de ne? Bakalım ne varmış. İki su şişesi, öyle değil mi? Ama biri baş aşağı duruyor. Galiba şimdi anladım. Bir maceraya atılıyoruz. Tamam ve serbest bırak. İşte gerçek sihir bu. İçindeki şeyler hareket ediyor.
Bütün boncuklar yukarı çıkıyor. Bu şahane. Sanki onları emiyormuş gibi. Mavi boncuk fırtınası da diyebiliriz. Hey Tina, şuna bak. <laughs> Tekrar döndürecek misin? Bu gördüğüm en heyecan verici şey.
Sanırım benim de ne çıkacağına bakmamın zamanı geldi. Güzel, bana sosis gelmedi. Onun yerine bir kase dolusu draje şekerleme. M&M'ler süsleme için çok daha iyi. Şimdi pastamı süslemenin zamanı. İşte ilki tamam. Şimdi sıra diğerlerinde. Tada! İşte böyle. Evet, tekrar basıyorum. Uuu, çikolata kaplı çubuk krakerler. Bunlara bayılıyorum. Çok harikalar. Sanırım birini hemen yiyeceğim. Çok leziz. Şimdi pastama geri dönüyorum. Bunun için bana bir cetvel lazım. Evet, aynen düşündüğüm gibi. Bu tarafa da aynısı. Şimdi sıra çubuğun boyunu ölçmede. Evet, planım gayet iyi işe yarayacak. Bunları pastamın kenarlarına koyacağım. Ama bu sefer komik bir açıyla. Güzel, görüntüsü çok hoşuma gitti. İki tane arttı. O halde bunları da yiyebilirim. Hey, ben de bir tane alabilir miyim? Oo, tabii, al bakalım. Çok iyi. Yine tuşa basma zamanı. Oo, karamel sosu. Bu müthiş olacak. Bu niye kavanozdan akmıyor? İçinden çıkması için bir şeyin yardımı gerekiyor. Bunu dene. Güzel, çok teşekkürler. Pekala, bir deneyelim bakalım. Vay canına, karameli gerçekten içinden çıkarıyor. Şimdi bunu pastamın üstüne sıkalım. Harika, bu şırınga çok iyiymiş. Pekala, şimdi sırada ne var acaba? Evet, başka bir güzel şey. Çikolatadan yumurtalar. Mükemmeller, tam üstüne koyacağım. Ama bir dakika, bunun yerine ufalayacağım. Sonra da parçalarını üstüne serpiştireceğim. Evet, tam istediğim gibi oldu. Şimdi sıra ikincisinde. Bunu ikiye böleceğim. Ve parçaları buraya koyacağım.